İnsan ve sanat derslerine hoş geldiniz. Aslında ders dedik ama dersten ziyade belki muhabbet dememiz daha doğru olabilir idi. Ancak bir şekilde adlandırmamız gerekiyordu bu programı. Onun için de sanat ve insan ya da insan veya ve sanat diye adlandırmış olduk. Ama muhabbet edeceğiz. Çünkü insanın var olduğu günden bu yana sanat, insan, bu arada olup biten her şey tanımlanmaya, isimlendirilmeye çalışılmış. Yüzlerce, binlerce tanım, binlerce açıklama, izah geliştirilmiş. Bizimki de onlardan farklı olmayacak. Yani bana göre olacak belki bu sanatı, insanı tanımlama ya da anlatma ya da bu muhabbet diyelim. Bir şeyi anlayabilmek için arka planında gerçekleşen, cereyan eden hadiseleri bilmezsek bir hadiseyi açıklamak, izah etmek, tanımlamak zorlaşır. Mesela biz yağmur yağma meselesini konuşuyor olsaydık, buharlaşmadan, buluttan, rüzgardan, sudan, güneşten bahsetmezsek yağmurun nasıl yağdığını anlamamız imkansızdır. Yani yağmur gökyüzünden yağar. Ama nasıl yağar? Bulutlardan yağar. Bulutlar nasıl oluşur? Yeryüzündeki suların güneşin ısısıyla birlikte buharlaşıp gökyüzüne çıkması, orada bulutları oluşturması, rüzgarın bulutları bir yerden bir yere taşıması ve bulutların artık o kadar yoğunlaşması ki biriktirdiği su miktarını taşıyamaz olması durumunda yeryüzüne yağması şeklinde anlatabiliriz. Ve bu anlaşılabilir bir şey olur. Biz mesela bu dersimiz fen bilgisi dersi olmuş olsaydı, muhataplarımız da çocuklar olmuş olsaydı, yağmurun nasıl yağdığını onlara izah etmeye çalışıyor olsaydık böyle olacak. Sanat ve insan dersi de netice itibariyle odaklandığımız konu sanattır. Ama sanatı anlatabilmek için insandan bahsetmeden sanatı direkt anlatmaya çalışırsak, aynen yağmuru anlatırken arkasında gerçekleşen, cereyan eden hadiseleri anlatmadığımız zaman anlaşılamayacağı gibi sanat da anlaşılmaz. Boşlukta kalır. İnsandan bahsetmezsek, yaratılıştan bahsetmezsek, yaratıcıdan bahsetmezsek sanatı anlamamız imkansız. Onun için de sanat derslerimizde, insan ve sanat derslerimizde insandan bahsedeceğiz, yaratılıştan bahsedeceğiz, yaratıcıdan bahsedeceğiz ve insanın tekamül sürecinden bahsedeceğiz. Bu tekamül sürecinin sonunda da sanatla ilgili tasavvurlarımızı, mülahazalarımızı, bildiklerimizi, düşündüklerimizi, anladıklarımızı sizlerle paylaşmaya gayret edeceğiz. Ve ilk olarak da insandan başlayalım istiyorum. Allah Milyonlarca, belki milyon ifadesi bile yetersiz kalabilir. Makrokozmozdan mikrokozmoza milyonlarca, milyarlarca canlı cansız mahluk yaratmış. O kadar çok çeşitlilik var ki denizde yaşayanlar, efendim karada yaşayanlar, havada yaşayanlar, gökyüzünde bir yerden bir yerlere kendilerine tayin olmuş yörüngede sağa sola dönüp dolaşan binlerce gezegen, asteroid, efendim yıldız, galaksi, ne dersiniz bir sürü mahluk yaratmış. Hepsi de Allah'ın eseri tabii ki. Ama hiçbir şey tesadüfi değil. Dedik ya, bir sürü çeşitlilik yaratmış. Mesela Afrika'da bir sinek türü yaratmış. Ömrü üç saat. Yani hani insan ömrüyle denkleştirecek olursak birinci saati çocukluk, doğum, çocukluk ve gençlik, ikinci saati yetişkinlik, üçüncü saati de yaşlılık ve ölüm diye tanımlayabileceğimiz ömrü üç saatten ibaret olan bir sinek çeşidi var. Ya da kelebek çeşidi var. Onların ömrü bize komik geliyor mesela. Aynı şekilde belki bilmiyoruz. Öyle bir Allah'a inanıyoruz ki ona hiçbir güçlük yetmez. Bize bilgi verilmediği için sadece tasavvur olarak söylüyorum. Belki kainatın bir köşesinde bizim işte ortalama ömür yetmiş yıl, yetmiş beş yıl olarak tasavvur ediliyor veya yetmiş yıl diyerek karar kılalım. yetmiş yıllık ömrümüz kendisine çok komik gelebilen belki başka canlılar yaratmış olabilir. Ömürleri yedi milyon yıl olan, yedi milyar yıl olan belki canlılar vardır. Onlar da dünyadaki insan ırkıyla ilgili, insan nesliyle, insan türüyle ilgili bilgiye sahip oldukları zaman bizim aynen sineklerin üç saatlik ömrünün ömrü bilgisine ulaştığımız zaman bıyık altından gülümseyerek terennümü dile getiriyoruz. Onlar da belki insan ömrünü bu bilgiye ulaştıkları zaman aynen bizim sineklere yaptığımız gibi bıyık altından gülümsüyor olabilirler. Bilmiyorum uzaydaki canlıların o canlıların bıyıkları var mıdır yok mudur? O da ayrı bir muamma ama bizim konumuz değil. Sadece bunun için anlattım, çeşitlilik açısından anlattım. İşte makrokozmozdan mikrokozmoza milyarlarca, milyonlarca canlı yaratmış ama Kur'an-ı Kerim'den öğrendiğimiz kadarıyla bütün her şey, yani e, arı diye bir mahluk var biliyorsunuz. Arının varlığı insana hizmet etmek için. Tavuk var, inek var, koyun var, at var, kurt var, aslan var. Yine gökyüzündeki cisimler var. Her birinin yaratılış maksadı insanoğluna hizmet etmek için. Arıya bal yapma öğretilmiş. Ama bal insana takdim edilmiş. Tavuğa yumurtlama öğretilmiş. Niçin? İnsana hizmet için. İşte ineğe, koyuna süt vermesi öğretilmiş. Onun misyonu süt vermek, et vermek. Niçin? İnsanoğlu için. İşte vahşi canlılar niye yaratıldı diye bir soru sorulabilir. Gazali'nin gerçi Hayvanların Yaratılışındaki Hikmetler diye bir kitabı var. Ayrıntı merak eden e, İzleyicilerimiz o kitabı temin edip diğer canlıların ya da cansızların niçin yaratıldığı, arkasında hikmetin ne olduğunu merak edenler o kitabı temin edip detaylı bilgi edinebilirler. Biz sadece değinmek için söylüyoruz. Vahşi hayvanların varlığı bile insan için. Neden? Cenab-ı Hak silsile kurmuş. Onların varlığı belki otçul hayvanların nüfusunu dengelemek için onlar var. E, gökyüzünde sağa sola belli yörüngelerde dolaşan gök cisimlerinin her biri dünyanın herhangi bir sıkıntıya düşmeden gökyüzünde Allahu Teala'nın tayin ettiği zamana kadar belli bir düzen içerisinde seyrine devamını sağlamak için her birinin kendine göre bir çekim gücü var. Her birinin kendine göre bir itim gücü var. İşte bu itim gücü, bu çekim gücü dünyanın sıhhati açısından önemli. Rabbimiz her şeyi insan için yaratmış. Bu çeşitlilik içerisinde sorumluluğu üstlenen, yani Cenab-ı Hak öyle ifade ediyor. Biz bütün canlılara sorduk. Emaneti birisine teslim etmemiz gerekiyordu. Hilafeti birisine teslim etmemiz gerekiyordu. Bu teslim etmemizle ilgili bütün mahluka sorduğumuzda insanoğlu talip oldu emanete. Bizim adımıza dünyada e, hilafet görevini üstlenecek, emaneti üstlenmeye insanoğlu razı oldu. Dolayısıyla diğer bütün yaratıklarımızı da onun hizmetine verdik diyoruz. İnsan işte bundan dolayı, bu emaneti üstlenmiş olmasından dolayı diğerlerinden çok farklı. Belki ileriki derslerimizde yaratılış itibariyle de farklılığını ortaya koyacağız. Onun için bugün burada değinmeyeceğiz. Sadece insanoğlunun diğer mahluklardan, canlı cansız bütün her şeyden, Rabbimizin yarattığı diğer mahlukattan çok farklı olduğunu, en önemli bugünkü ders konumuzla alakalı olması itibariyle de değişen ve etrafını daha yaşanılabilir kılmak için değiştirebilen tek canlıdır. Mesela bir şairimiz şöyle diyor: İnsanoğlu diğer canlılardan şu açıdan farklıdır. Bütün canlılar yiyeceklerini ağızlarını götürür. İnsanoğlu yiyeceğini kendi ağzına götürür. Bu açıdan bile diğer canlılardan çok farklıdır. Dedik ya, kendi çevresini değiştirebilen bir varlıktır. Ha, bazı canlılar yaşadıkları coğrafi şartlar, iklim şartları nedeniyle bünyelerinde bazı değişiklikler getirmişlerdir. O ayrı mesele ama insanoğlu gibi çevrelerini değiştirme imkanları asla yoktur. Sadece insanın vardır. Bu bilgiler, tüm bu bilgiler background'umuzda, dağarcığımızda dursun. Biz insanın ihtiyaçlarıyla ilgili Maslow'un bir ihtiyaçlar teorisi var. Bu teoriye değinelim. Bu bilgi de gerçi dağarcığımızda duracak. Hepsini üst üste koyacağız. Yani Şöyle düşünün, bir bina yapımına şahit olmuşsanız bir bakarsınız ki çimentoyu getirirler bir yere yığarlar, demiri getirirler başka bir yere yığarlar, kalasları getirirler başka bir yere, kumu bir yere yığarlar, işte kabloları bir yere yığarlar. İlk planda çok düzensiz gelir. Ama o yığılan bina şeyler, malzemeler bir süre sonra ustaları tarafından yavaş yavaş yeri geldikçe üst üste konarak, tuğlalar mesela bir yere yığılmış olan tuğlalar üst üste konur. Demirler e, ne bileyim gereği kadar kolonların içerisinde, betonların içerisinde gömülür, harç karılır falan filan. Bir süre sonra bakarız ki o bir yerlere yığılmış o malzemelerden muhteşem bir bina ortaya çıkmış. Bizim de yapacağımız bina böyle olacak. Yani insanın değişen varlık olduğu bilgisi ve diğer varlıklardan, diğer mahlukattan sorumluluk itibariyle farklı olduğu bilgisi, birazdan anlatacağımız Maslow'un ihtiyaçlar teorisiyle ilgili bilgi, her biri bir yerde duracak ama sonra bunları üst üste yığıp binamızı tamamlayacağız. Biliyorsunuz tabiatta hem sosyal hem fiziki şeyler vardır. Teoriler vardır, kanunlar vardır. İşte yer çekimi kanunu, maddenin sakınımı kanunu, işte Maslow'un ihtiyaçlar teorisi. Buna benzer teoriler var. Suyun kaldırma gücü teorisi, izafiyet teorisi. Bu teoriler Rabbimizin yaratılması, yaratmasıyla alakalıdır. Yani yer çekimini Newton buldu diye yer çekimi var değil. Yer çekimi hadisesi hep vardı. Sadece Newton ne yaptı? Bunu fark etti. Ve bunu bir kaide halinde insanlığın hizmetine sundu. Maslow'un ihtiyaç teorisi de böyle bir şeydir. Rabbimiz insanı yaratırken onun ihtiyaçlarını da belirledi ve bu ihtiyaçları kademeleştirdi. Bu kademeleştirmeyi Maslow fark etmiş oldu. Bir teori olarak insanlığın hizmetine sundu. Nedir bu teori? Beş kategori vardır, beş kademe. Bunlardan birincisi biyolojik, fizyolojik ihtiyaçlar. Neler onlar? İşte nefes almak, yemek, içmek, su içmek, uyumak, cinsellik gibi, boşaltım gibi ihtiyaçlar insanların fizyolojik ihtiyaçlarıdır. İnsanlar ilk etapta bu ihtiyaçlarını giderme eğilimindedirler. Yani karnı aç olan insan başka bir şeyle uğraşmak, daha aşkın bir faaliyetle uğraşmak yerine önce karnını doyurma ihtiyacı peşine düşer. Susuzsa su alma ihtiyacı, o ihtiyacını giderme, boşaltım ihtiyacı, diğer ihtiyaçlarını tedarik etme, giderme eğilimindedir. Bu ihtiyaçlarını gideren bir insan ardından güvenlik ihtiyacının peşine düşer. İkinci kademe güvenlik ihtiyacıdır.
Nedir bu? Vücudumuzu, bedenimizi korumak, işimizi korumak, kaynaklarımızı korumak, ailemizi korumak, sahip olduğumuz araç, gereç, eşya, mülk sahibi olduğumuz her şeyi koruma eğilimi. Onun için evler yapmıştır, işte kasalar üretmiştir. Tüm bunlar güvenlik ihtiyacıdır. Belki buna ileriki aşamalarda ne bileyim sosyal sigortalar kurumu var. Bu da aslında bir güvenlik ihtiyacıdır. Siteler kurmuşlar, evler kurmuşlar. Önce de açıkta barınan insanlar mağaralara geçmişler. Mağaralarda kendilerini güvenliğe bir ortama almışlar. Daha sonra evler yapmışlar. Evlerin şekli değişmiş zaman içerisinde. İşte bu da güvenlik ihtiyacıdır. Karnını doyuran insan, biyolojik, fizyolojik ihtiyaçlarını gideren insan ardından güvenlik ihtiyaçlarını giderdikten sonra bir sonraki basamağa geçer. Nedir o? Ait olma, sevgi, sevme, sevilme ihtiyacıdır. Hepimiz bir gruba ait olmayı arzu ederiz. Bir grubun parçası olmayı, birilerini sevmeyi, birilerinin bizi sevmesini, arkadaşlarımızın, dostlarımızın olması, sırdaşlarımızın olması, bu da bir ihtiyaçtır. Çünkü insan sadece biyolojik bir varlık değildir. Aynı zamanda sosyal bir varlıktır. Bu ihtiyacını da gidermesi lazım. İşte bu aşamada sosyal ihtiyaçlarının peşine düşer. Bu ihtiyacının ardından insanoğlu saygınlık ihtiyacı, bir sonraki aşama saygınlık ihtiyacını giderme eğilimindedir. Saygınlık ihtiyacında ne vardır? İşte başarılı olmak, ün sahibi olmak, ünvan sahibi olmak, statü sahibi olmak, meşhur olmak, başkaları tarafından saygı duyulmak, tanınır olmak, bilinir olmak, bu da bir ihtiyaçtır. Bu da sosyal bir ihtiyaçtır. Bunun peşine düşer. Yani karnını doyuran, kendisini güvende hisseden, birilerine seven, birileri tarafından sevilen, ailesi olan, birilerine dahil olan insan meşhur olmak, ünlü olmak, makam sahibi olmak, ünvan sahibi olmak, statü sahibi olmak, mevki sahibi olmak gibi ihtiyaçlarının peşine düşer. Bu ihtiyaçlarını da temin ettikten sonra asıl belki bizim konumuzu gerektirecek olan, yani bina edeceğimiz mevzu burada düğümlenir. O da kendini gerçekleştirme, aşkın olma ihtiyacı, kendini gerçekleştirme. Bütün ihtiyaçlarını, ilk dört basamağı gerçekleştiren insan kendini gerçekleştirme peşine düşer. Mesela erdemli davranmak, içten olmak, efendim işte bir bakıyorsunuz bir mesela yaşlı amcalar vardır. Bütün ihtiyaçlarını gidermiş, emekli olmuş, çoluk çocuk sahibi, torun torba sahibi, yapacağı bir iş kalmamış. Ne yapıyor bu e, amca?
Bir işte cami derneğinin, bir mahallede bir vakfın mütevelli heyetine seçilir. Orada canla başla çalışır. Neden? Çünkü işe yarar olmak. Orada kendini gerçekleştirme ihtiyacını giderme peşindedir. İşte tüm bunlar insanoğlunun Cenab-ı Hak tarafından kademelendirilmiş ihtiyaçlar kategorisindedir. Bu ihtiyaçlarını, ilk dört ihtiyacını gerçekleştiren insan eser yazmaya başlar. Yapıt diyorlar ya, kendisi karnını doyuran, ihtiyaçları e, güvende hisseden, ait olan, sevilen, sayılan bir insan bir yazı yazmaya başlar. Hatıralarını yazar mesela. Efendim resim yapmaya başlar. Başka sanat dallarıyla uğraşmaya başlar. Kendisini bir şekilde gerçekleştirmiş olur. Tüm bu bilgiler dağarcığımızda bir yerde dursun, bir yerde o binamızı inşa ederken hatırlıyor musunuz? Falanca dersimizde insanın ihtiyaçlarıyla ilgili bir mevzu konuşmuştuk. Heh, bu mevzuyu da bu e, duvarın şu köşesine tuğla olarak koyun diyeceğiz. Bugünkü dersimiz bu kadar. Kalın sağlıcakla.